Nasıl bir girişi ama? Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. Bugünkü videoda BİM'e aktüel olarak yeni gelen ürünleri inceleyeceğiz. BİM bir broşür yapmış. Tatlı, acı ve tuzlu ekşi olmak üzere farklı tatların böyle buluşturulduğu bir broşür hazırlamışlar. 3-4 tane yeni cips çeşidi koymuşlar. Gördüğünüz gibi tarçın aromalı, tatlı patatesli, cheddar ve ekşi krema, acı biber ve limon. Bir de şurada deniz tuzlu cipsi var. Wasabi aromalı soya soslu yer fıstığı var. <laughs> Merak ediyorum onu. Buono'nun yine tuzlu karamelli ve acı biberli bitter çikolataları var. Muzlu pasta tadında halley var. Bebeto'nun şöyle bir jelibon paketi vardı, onu aldım. Bir de Gong Pops hiç denememiştim daha önce. Bir de onun jalapeno biberlisi gelmiş, onu aldım. Ürünler toplam 56 lira 35 kuruş tuttu. Birazdan tek tek incelerken de yine tek tek fiyatlarını söylerim. Birkaç ürünü tercih etmedim. Mesela Milka'nın Strawberry Cheesecake'ini tercih etmedim. Çünkü zaten sürekli satılıyor. Yeni bir ürün değil. Ayrıca File Market'te 1 lira daha ucuz satılıyor. BİM şu an 19.90'a getirmiş. Yine aynı kuruluşu olan File Market'te 18.90'a satılıyor. Bilginiz olsun. Onun kanalda incelemesi yok. Daha önce alıp yemiştim. Belki ileride yine denerim. Emin değilim yani. Şimdi isterseniz tuzlu olanlardan ve cipslerden başlayalım. Evet, Patito'nun tatlı patates ve tarçın aromalı patates cipsinden başlayalım önce. Fiyatı 4,5 TL. Bu cipslerin hepsinin fiyatı 4,5 TL bu arada, bilginiz olsun. 135 gramlık bir paket. Böyle siyah bir paket yapmışlar. Şık bir paket. Tarçın çubukları, tatlı patates falan var burada. Üreticisi Apak Gıda. Bütün BİM'lere cips üreten firma bu zaten. İçindekilere bakmak isterseniz şurada 100 gram için 546 kalori. Hemen açalım. Ne diyorsunuz? Kazıklandık. Evet, cipsi kokladım. Bayağı tatlı bir aroması var gibi geldi bana. Yapısı şöyle. Normal bildiğimiz Ruffles'lardan falan biraz daha kalın. Normal patito yediyseniz zaten onun gibi. Hemen tadına bakıyorum. Evet, tadına baktım. Açıkçası pek tadı tuz yok gibi geldi bana. Sonra arkasındaki aroma oranına baktım. Zaten tatlı patatesi ve tarçını aroma olarak kullanmışlar. %8 gözüküyor. Biraz böyle cipsi yaladığınızda tatlı bir his geliyor. Tarçın tadı yoğun değil. Rahatsız edecek bir boyutta değil. Hatta yani tarçınlı bir şey yediğinizi bile anlamıyorsunuz diyebilirim. Sadece böyle tatlı notalar var cipste. Mesela Ruffles'ın o Tayland serisindeki tatlılık ve lezzetlilik bunda yok. Birazcık böyle yani saman gibi bir cips, üzerine birazcık aroma serpiştirmişler. Ya yeniyor mu? Yeniyor. Ben bu Patito'nun şeyini sevmiyorum. Biraz böyle bayatımsı oluyor cipsi. Çok böyle çıtır çıtır olmuyor. Onu çok sevmiyorum. Bunda da o yapı mevcut. Bir de diğerlerini deneyelim bakalım. Cheddar ve ekşi kremalı varmış, ona bakalım. Evet, cheddar ve ekşi krema. Sour cream diye de geçiyor bu. Pringles'ın falan da böyle aroması var biliyorsunuz. Bu da 135 gram. Bu da 4,5 TL. Paket yine siyah kullanılmış gördüğünüz gibi. Üretici yine Apak Gıda. İçindekilere bakalım. Ha, bu da diğeri gibi cheddar peyniri ve ekşi krema aroması. İkisini de aroma olarak kullanmışlar. %7. MSG de var. 100 gramda 498 kalori. Kalorisi birazcık az bunun diğerine göre. O 547 falandı galiba. Açalım bunu da.
Evet, klasik manzara gördüğünüz gibi. Kokusuna bakalım. Çok derinlerden bir soğan kokusu geliyor. Çok rahatsız edici bir kokusu yok. Evet, üzerinden gördüğüm kadarıyla bayağı tuzlu bir şeye benziyor bu. Bakalım deneyelim. Evet, bu diğerinden biraz daha iyi. O tatlı patatesli olandan. Bir kere böyle yapısı daha ince ve ağızda böyle çıtır çıtır dağıldı. Diğeri böyle bayatımsıydı. İlginç bu. Bazı ürünlerinde böyle bunun. Bazı ürünlerinde de farklı şekilde. Patito'nun bir sürü çeşidi var ya, aromaları. Gerçekten cipsin tadı farklılaşıyor. O ilginç. Hep aynı cips yapısını kullanmıyorlar yani. Bunun cips yapısı daha güzeldi. İlk yediğinizde hemen ekşi krema. O Pringles'tan da bildiğiniz yeşil Pringles var ya, onun kadar güzel değil ama bir ekşi krema tadı geliyor. Ama ardından gelen çok böyle yüksek bir peynir tadı yok. Yani cheddar'ın tadını da ben pek algılayamadım. Böyle barbekü sosu tadında bir şeyler geldi ağzıma. Biraz bekledim. Birazcık damakta cheddar tadı bıraktı ama o da zaten aroma olduğu için çok önemli değil. Ama en azından şu tatlı patates ve tarçınlı olandan daha iyi diyebilirim. Ekşi krema özellikle sevenler, o Pringles'ın yeşilini falan sevenler bunu da beğeneceklerdir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi o hafif bir yanık tadı var. Barbekü sosu havasında bir tat var. Onu da dikkate alın derim. Sevmiyorsanız o tadı, ben çok sevmem çünkü. Birazcık rahatsız edici gelebilir size. Şimdi diğer cipse geçelim. Acı biber ve limon. Evet, acı biber ve limon aromalı patates cipsi. Benim aralarında en merak ettiğim cips bu broşürdeki. Yine 135 gram, 4,5 TL fiyatı var. Limon tadını nasıl verdiler ona çok emin değilim. Yine aroma kullanmışlardır büyük ihtimalle de. Şöyle yine apak gıda üretici. Bakalım şuraya içindekilere. Acı biber ve limon aroması yine kullanılmış ya. %5 MSG var yine. 100 gramda 503 kalori. Kalorisi yine daha az tarçınlıya göre. Ya bu acı biberi direkt kullansalarmış ya. Aroma kullanma olayı çok sıkıntı ya. Evet, maliyetini azaltıyor cipsin ama kalitesini bence çok düşürüyor. Açalım bakalım. Ha, bunun yapısı da farklı. Bu da Lay's tarzında. Şöyle aroması bol olanlardan alalım. Aynı baharatlı Lay's'in tarzında bir ürün yapmışlar. Vallahi kokusuna da baktım. Böyle dandik patates cipsi kokusu var. İnşallah tadı o kadar kötü değil. Evet, bir tane denedim. Gerçekten çok acı ve limon kabuğu tadı var cipste. Birkaç tane daha deneyeceğim. Şimdi ilk denediğimde pek anlamamış olabilirim. Tadını yorumlamaya çalışacağım ama yani gerçekten kalitesiz bir cips olduğu çok belli ya. Evet, birkaç tane daha denedim tadını tam anlamak için. Yani gerçekten aroma kullandıkları için çok yapay bir acısı var. Ve direkt böyle cipsi yerken o acıyı hissediyorsunuz. Rahatsız edici bir acı. Genizde de kalıyor. Tam acı tat bitti derken de o limon kabuğu tadında bir yine aromamsı. Böyle en dandik limon sosunun aromasını düşünün. Öyle bir aroma geliyor boğazınıza. Vallahi iyi ki bunları sınırlı sayıda falan üretmişler. Gördüğüm kadarıyla da zaten çok fazla talep görmemişler. Yani cipslerden hiç almamıştı insanlar. Hatta ben 2 hafta önceki o Dünya Kahve Günü ürünlerini bulamamıştım mesela. Birkaç ürünü bulamamıştım bazı BİM'lerde. O yüzden bugün aynı yanlışı yapmayayım da ürünler tükenmesin diye gizli BİM'e gittim. <laughs> Videonun girişine de koydum hatta onu. O Bütün ürünler duruyordu. Cipslere hiç dokunulmamıştı zaten. Sonra akşam eve dönerken kendi bizim evimin buradaki BİM'e girdim. Orada da duruyordu. Yani ürünlerin hepsi vardı. Boşuna oradan almışım yani. Kahve günündeki ürünler kadar talep görmedi demek ki bu ürünler. Hele o Milka tepeleme duruyordu yani. 20 tane falan gelmiş. Hepsi duruyordu. <laughs> Biraz daha bekledim. Şimdi boğazımda da o yapay acısı ve limonun tadı kaldı. Gerçekten yani hiçbir şey diyemiyorum artık. Şeye geçeyim ya. Şu deniz tuzlu cips var ya. Herhalde o şu an bana çok güzel gelecek. Evet, Patito'nun yine deniz tuzlu cipsi. Bu üçlü paket olarak satılıyor. 3 çarpı 40 gram yani 120 gramlık. 3.95 fiyatı var. Niye böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum. Şöyle bir tanesini ayıralım hemen. Şöyle küçük bir paketi var gördüğünüz gibi. Original Sea Salt diyor. Sanki çok zor bir şey denizden tuz çıkarmak. Üretici yine Apak Gıda. 100 gramda 558 kalori. Diğer cipslerden çok daha fazla kalorisi. Patates, bitkisel yağ, deniz tuzu. Güzel. İçindekiler gayet güzel. MSG falan da yok. Sade güzel bir ürüne benziyor. Bakalım hemen. Ciddi kazıklandık ama bu sefer. Bakar mısın şuraya? Paketin 1/4'i falan dolu ha. Görüyor musunuz? <laughs> Geyik yapıyorum ya. Birazcık fazla pişmiş gibi. Belki şöyle daha rahat anlarsınız. Biraz böyle yanık acı tadı falan oluyor bunlarda. Ruffles'ta da oluyor. Ben çok sevmiyorum onu ama deneyelim bakalım. Evet, bu ürün de gerçekten komedi. Niye derseniz deniz tuzlu patates cipsi ama tuzsuz. Yani yedim ve gerçekten 2-3 parça yedim. Tuzsuz cipsler. Deniz tuzunu Nusret gibi paketlerin üstünden attılar herhalde birazcık böyle. Abi deniz tuzlu cips yapıyorsunuz. Böyle ben üzerinde mesela tuz parçalarının olmasını beklerim, anladın mı? Var. Tuz parçaları var ama bir ya da iki tane. Bak bak şurada görüyor musun? Bir tane, iki. Bilmiyorum şuralarda bir yerde de var mıydı? Yok. Patates cipsi gerçekten saman gibi. Yani düz bildiğimiz Ruffles tarzında bir cips ama lezzeti falan öyle iyi değil. Üstüne bir de tuzsuz. Yani <laughs> deniz tuzu demişler. Minicik birkaç parça tuz atmışlar içine. Tuzların hepsi büyük ihtimalle aşağı gitmiştir zaten. Paketin altına. En azından bir tabaka mabaka yapsaydınız yani tuzunu. Bu şekilde tane tane değil de gerçekten yani 4 tane ürün denedim. Henüz iyi bir şeye denk gelmedim. Şu etinin gongu var. İnsanlar çok seviyorlar. Ben pek bu aromalarını denemedim. Bir ara sadesini birisi ikram etmişti. Denemiştim de. Bir onu deneyelim bakalım. Yani cipsler fail. Evet, şimdi deneyeceğimiz ürün de Eti Gong Pops. Kızartmadık patlattık diyorlar. Jalapeno biberli, mısır ve pirinç patlağı. İnsanlar bunu çok seviyor. Özellikle kadınlar çok seviyorlar. Bana da birkaç kere ikram edildi. Sadesini denemiştim. Bu aromalarını hiç denemedim. Bu da yanlış hatırlamıyorsam piyasada var zaten. Yeni bir ürün değil bildiğim kadarıyla. Görmüştüm diye hatırlıyorum. Yanlışsam beni düzeltin lütfen yorumlarda. 80 gramlık bir paket. 100 gramda 474 kalori var. Kalorisi bayağı fazlaymış. Ben bunu böyle diyet ürünü falan zannediyorum. Şuradan içindekilere bakalım. Jalapeno aroma çeşnisi 6.7. Bunda da aroma kullanmışlar maalesef. Mısır %52, pirinç %22. İyi, bunların oranı güzel en azından. Ama kalorinin çoğu yağdan geliyor herhalde. Bakalım şuraya bir. Aynen. 20 gram yağ var 100 gramda.
Açıyorum paketi. Aa, minikmiş bu. Of, çok fena yapay bir acı kokusu geldi ya. Kafayı yiyeceğim ben. Ben bunları böyle koca koca biliyordum ya. Bunda minicik bir şey çıktı baksana. Bu demek ki cips gibi olan versiyonu bu şekilde bunun. Daha önce denemediğim için bilmiyorum. Kokusu çok fena. Ya bitirdi beni şu an. Bazıları bazen yazıyorlar yorumlarda işte çok ön yargılısın falan filan. Yani koku almak da ya ürünü koklayıp yorum yapıyorum sonuçta. Denemeden yorum yapıyorsun falan diyorlar da tadım işinden hiç anlamıyorlar bence. Deneyelim bakalım. Evet, gong güzelmiş. Hiç fena değil hatta. O ağır koku büyük ihtimalle jalapeno aromasından geliyor. Ama yediğinizde öyle ağır bir koku hissetmiyorsunuz. Hatta tadı da bildiğimiz o gong'un sadesi gibi. Ya mısırla pirinç patlağı işte bildiğimiz. Baharatların aroması az geliyor. Tek dezavantaj diyebileceğim şu var. Yani jalapeno biberli diye geçiyor. Gerçi acı diye yazmamışlar ama pek bir acılığı yok ürünün. Hatta böyle yedikten sonra tam böyle yutma aşamasına geldiğinizde hafif bir acımsı bir şey geliyor. O jalapeno biberin tadı çok az da olsa geliyor. Ama acılık böyle çok az ya. Hiç yok bile diyebiliriz yani, öyle söyleyeyim ben size. Keşke biraz daha acılık katsalarmış. Üzerindeki dediğim gibi baharatların da çok fazla bir tadını almıyorsunuz. Ama şu <laughs> denediğim cipslerden sonra bu gong ilaç gibi geldi, öyle söyleyeyim. En azından kaliteli güzel bir ürün. Ama 80 gramlık bir ürüne göre birazcık pahalı geldi bana. Bir de dediğim gibi biraz daha acılı olsaymış çok daha güzel olur. Ama normal gong severler de böyle birazcık baharatlı bir ürün arıyorlarsa bence denemeliler. Gayet güzel. Evet, geldi. Wasabi aromalı soya soslu yer fıstığı geldi. Wasabi sosunu çok seviyoruz bu kanalda biliyorsunuz. Siz de bayılıyorsunuz biliyorum wasabi sosuna. Şaka bir yana merak ettiğim ürünlerden biri. Hem soya soslu hem wasabi aromalı. Tam uzak doğu ülkelerinde böyle tüketilebilecek bir ürün gibi geliyor. Zaten şurada chopstick falan kullanmışlar gördüğünüz gibi. Wasabi'yi soya sosuna batıracak adam. İlginç. <laughs> Bunun bir fiyatına bakalım hemen. 6,5 TL fiyatı var. 125 gram. 100 gramda 589 kalori var. Fena bir kalorisi var. Üretici kimmiş? Milhans Gıda diye bir üreticisi varmış. Fıstıklar Arjantin'den. Gayet güzel. Yer fıstığı yok mu bizim ülkede ya? Evet, yer fıstığı sos diyor. %2. Wasabi herhalde bu. Soya sosu tozu 1.8. Soğan wasabi aroma vericisi ayrı oluyor demek ki. Klorofil de var. Yeşilimsi bir şey demek ki. Renk vermek için onu kullanmışlar. Deneyelim bakalım. Ölmeyiz inşallah. En son wasabili cipsi denedikten sonra sedyeyle çıkarmışlardı evden beni. Kokusu fena değil. Soya sosu kokusu bol geliyor. Biraz böyle derin kokladım. Soya sosu kokusu çok geliyor. Biraz fazla aldım galiba ağzıma atmak için ama dur bakalım. Deneyelim. Evet, denedim. Valla bayağı da yedim fıstıktan. Belki yedikten sonra bana küfredenleriniz olacaktır ama fıstık gayet güzel olmuş. Aroması o Doritos'un kullandığı Risk'teki aroma kadar fazla değil. Sonuçta risk olduğu için orada aromayı çok fazla kullanmışlardı.
Bundaki aroma tam kararında. Yine o buruna vuran ve genze vuran acıyı hissediyorsunuz. İlk böyle ağzınıza attığınız anda hissediyorsunuz. Bazıları işte ona tiner diyorlar. Yok bilmem ne. İşte yanmış araba lastiği diyorlar falan filan. Değil yani, o wasabi'nin kendi ne has bir kokusu, tadı. Bu arada gerçek hardal da öyledir. Yani ben bunu wasabi videosunda da, cips videosunda da söylemiştim zaten. Böyle gerçek hardal kullanan büfeler var mesela. Güzel sosisli yapan, gerçekten çok iyi sosisli yapan İstanbul'da da var. Orada mesela gerçek hardal sürdürürseniz sosisliye aynı bu wasabi'ye benzeyen bir böyle genze buruna vuran bir acısı oluyor. Bu acı zaten çok damakta kalmıyor. O anda çok fazla etkiliyor sizi. Ondan sonra tadı yavaş yavaş geliyor. Ama acısı böyle bizim yediğimiz acılar gibi sürekli ağzınızda kalmıyor. Yani bizim ülkemiz için farklı bir tat tabii ki. Herkesin beğenmesini bekleyemeyiz. Ama denemek isteyip de böyle paketli bir ürünle deneyecek olanlar varsa bence bu ürün doğru seçim. Bununla başlayabilirler yani. En azından o riskteki çok yoğun aroma yok bunda. Artı wasabi tadından sonra çok güzel soya sosu tadı da geliyor. Soya sosunu da güzel yerinde kullanmışlar. Zaten kokusundan ben böyle güzel bir şeyler olabileceğini anlamıştım. Bence gayet güzel. Wasabi sevenler mutlaka alırlar zaten. Soya sosuna birazcık alıştık. Eskiden hiç soya sosu falan yoktu. Yani bundan 10-15 sene önceye dönelim. Soya sosu falan marketlerde bile zor bulurdunuz yani. Çok özel marketlerde olurdu sadece. Şimdi herkes deli gibi Indomie noodle'ların içine soya sosunu basıyor. Wasabi'ye de alışırsınız bence. Bak sonradan gelip küfür etmeyin ha wasabi'yi övdün diye. Tamam mı? <laughs> Şaka şaka. Eleştirebilirsiniz de küfür yok. Şimdi tuzluları bitirdik. Tatlı ne kaldı? Halley var. Şu muzlu halley'e bakalım bir, ne dersiniz? Evet, muzlu halley. Şampiyonların yiyeceği. Ya ben hayatımda şöyle bir muzlu pasta görmedim ha. Bakar mısınız? Hayatınızda böyle bir muzlu pasta gördünüz mü? Bunu yapan Paint Turk'tır ha. Evet, muzlu pasta tadında halley. Fiyatı 5 lira 90 kuruş. Kaç tane var içinde? Yazdınız mı buraya? Yazmadınız tabii ki. Ha, yazmış. 7 porsiyon. Daha ufak yazsaymışsınız. Ya bu yeterince ufak olmamış bence. Değil mi? Baksanıza. Biraz daha ufak yazmanız lazımdı bence. Bak şuradaki yazılar gibi mesela, görüyor musun? Bu kadar ufak yazın. Hatta bundan da ufak yazın bundan sonra, tamam mı? 100 gramda 468 kalori. Bir tanesinde 140 kalori. 210 gram. İçindekiler nerede ya? Ha, şurada. İçindekileri de şöyle göstermeye çalışayım. Ve paketi açalım. Uf. Evet, paketi açtığım gibi deli gibi yapay muz kokusu vurdu suratıma. Hoş bir koku. Çok kötü değil. Lan yanlış yerden açtık, görüyor musunuz ya, devrildi. Evet, bildiğimiz Halley boyutunda ve görüntüsü falan da tamamen aynı. Lan çikolatadan çalmışlar galiba, baksanıza şuralara. Hemen deniyorum. Evet, tadına baktım. Tadı gayet güzel. Birazcık sert geldi bana. Zaten şu içindeki bisküvi yapısı da normal Halley'den biraz daha kavruk gibi. Normal Halley kadar yumuşak değil yani. Şu özellikle bisküvi tarafları dediğim gibi sert. Ama onun dışında muz aroması falan gayet güzel. Ben tadını sevdim. Fiyatı da uygun bu arada. 5.90. Yani 1 liradan düşüğe geliyor bir tanesi. Bence gayet alınabilir ve yenilebilir ürün. Benim gerçekten hoşuma gitti. Evet, şimdi de Bebeto'nun bu jelibonlarını deneyeceğiz. Karışık aromalı yumuşak şeker diyor. Cupcake var, waffle var ve donut var. Şekilleri o şekilde. 75 gram 3 lira 95 kuruş bir fiyatı var. Yani çocuklara yönelik bir set yapmışlar böyle. Kervan Gıda üretiyor biliyorsunuz Bebeto'yu.
Kaloriler de 100 gramda 324 kalori. Hepsi aynı. İçindekilere de bakmak isterseniz şöyle göstermeye çalışayım. Biraz pahalı geldi ama bana bu ya. Yalnız ürünler çok minikmiş ya. Birazcık pahalı geldi bana. Şöyle size göstereyim. Bunları çok denememe gerek yok bence ya. Baksanıza standart zaten. Jelibon tarzı. Şu altlarında karamel kullanmışlar. Burada da öyle. Üst taraflarda meyve kullanmışlar. Hiç vallahi bunları deneyesim gelmedi. Şimdi şu çikolatalara bakayım bence. Klasik jelibon işte. Aldık ama. Evet, asıl olay burada. En merak edilen ürünler de herhalde bunlardır. Bono, acı biberli çikolata ve tuzlu karamelli bitter çikolata. İkisi de bitter. El yapımı, bunları Patiswiss üretmiş. Patiswiss'in daha önce çilekli kaplamalı çikolatasını denemiştik. Gayet güzeldi. Ankaralı firma el yapımı çikolataları üretiyor. BİM'e ürün üretmeye başlamış. Gayet güzel. Önceki BİM Aktüel videosunda da kahve videosunda da portakallı, orada portakallı bitter vardı. Bir arkadaşımız yorumda söylemişti Patiswiss üretti diye. Ben de şaşırmıştım. Önce şu tuzlu karamelliye bakalım. 70 gramlık bir çikolata. Fiyatlar biraz yüksek. 8 lira 90 kuruş fiyatı var. Ama Patiswiss ürünlerine göre bakarsak gayet iyi. 100 gramda 535 kalori. %90'ı bitter çikolata. %58 bitter oranı var bunun içinde tabii ki. Karamel şekeri de %10 olarak kullanmışlar. Çok fazla da koruyucu moruyucu ekstradan katkı maddesi falan yok. Gayet güzel. Çok da güzel kaliteli bir karton paketi var. Açalım. Evet, böyle şeffaf bir paket kullanmışlar içinde. Böyle el yapımı havasını verebilmek için. Karamel parçalarını şöyle görebilirsiniz. Taban kısmında bolca var. Hemen şöyle kıralım. İki parça da şuradan kıralım ve deneyelim. Evet, çikolata gayet güzel. Tam benim sevdiğim aralıkta. %50 ile %60 arasındaki bitterleri ben çok seviyorum. Özellikle de kahveyle falan çok güzel gidiyor. Karamel oranı çok az gibi de bu arada içinde yok karamel. Bakın içinde değil, sadece alt kısmında var. Yani çikolatanın tabanında sadece karamel var gördüğünüz gibi. O da böyle çok az geliyor. Hiç rahatsız edici değil. Gayet iyi tamamlamış bence. Tuzluluğunu da çok fazla hissetmedim açıkçası. Belki bunun hepsini yesem anca hissederim de. Bayağı da bir şey yedik şimdi. Hadi bir ısırık daha alayım. Evet, tuz parçaları da hafif bir şekilde ağzıma geldi ama çikolatanın yoğunluğu içinde kaybolduğu için pek bir şey anlayamadım. Karamel de zaten çok az dediğim gibi tadı geliyor. Genelde çikolata ağırlıklı kaliteli bir çikolata yiyorsunuz. Gayet güzel bence. Gerçek güzel kaliteli bir kakao yağı içeren bir bitter çikolata yemek isterseniz bence deneyin. Pişman olmazsınız. Şimdi şu acı biberliye geçelim. Evet, acı biberli çikolata yine %58 kakao, %58 bitter, 70 gram. Şöyle kaloriye de bakalım hemen. 554 kalori. %2.2 acı toz biber. Adamlar cipste kullanmıyorlar bunu. Adam çikolatada kullanmış, görüyor musun? Kakao yağı falan da var. Gayet güzel. Hemen açalım. Benim bildiğim Lindt'te vardı bir de acı biberli çikolata. Hiç denemedim daha önce. İlk defa bir acı biberli çikolata deneyeceğim.
Bir de toz şeklinde galiba, baksanıza. Yandık vallahi birazdan. Paket yine şeffaf gördüğünüz gibi. Oo, burada üstüne falan da serpmişler tozu. <laughs> Kokudan pek bir şey anlaşılmıyor. Evet, hemen kıralım. Şöyle. İlk defa acı biberli çikolata yiyorum. Çoğunuz için de ilk olacaktır herhalde. Evet, tadına baktım. İlk ısırdığınızda böyle bir baharatımsı bir şey yediğinizi hissediyorsunuz. Yani o damağınıza yapışıyor. Acısı ilk başta gelmiyor. Ama çikolata yedikten sonra acı damağınıza yapışıyor ardından. Gayet güzel olmuş ya. Ben çok daha kötü bir şey bekliyordum. Valla acı ile çikolata hiç yakıştıramıyordum birbirine ama gayet güzelmiş. Bu arada ciddi acısı var. Yani hapşurttu hatta beni. Herhalde toz olmasından dolayı da burnuma kaçtı. Ama şöyle yine bitter çikolata bu acıyı bayağı bir şey yapıyor. Yani baskılıyor. Öyle söyleyeyim size. Önce böyle bir ısırdığınızda acımsı bir şey hissediyorsunuz ama bitter çikolatanın yoğunluğuyla beraber normal çikolata yiyormuş hissi var. Ardından acı geliyor. O şekilde tarif edebilirim. Ama beklediğimden çok daha iyi bir ürün. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Bariz bugünkü aktüel ürünlerin şampiyonları bu Bono'nun tuzlu karamelli ve acı biberli bitter çikolatası. İkisi de gayet güzel. Sonrasında şu wasabili geliyor. Bence bu da gayet güzel. Yani en az beklentimin olduğu ürünler bugün beni şaşırttı. Halley muzu da güzel, alınabilir. Cipsleri ben kesinlikle tavsiye etmiyorum. Jelibonu zaten denemedik. Çok fazla denemeye gerek yok zaten jelibon sonuçta. Ama bu ürünler ve dediğim gibi Halley gayet güzel, alınabilir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.